Dönemle ilgili sorular soruyoruz biz de.
Evet.
Bugünkü konumuz şu. Ee, özellikle darbecilerin affedilmesiyle ilgili. Ee, iktidara yakın üç isim, özellikle Abdurrahman Dilipak ve dün istifa etti Ahmet Yalamış, Yaramış şöyle bir şey söyledi. Dedi ki e, darbe günü darbeye destek veren, darbe kalkışmasında yer alan isimlerin, kişilerin eğer e, pişman olurlarsa affedilebileceğine yönelik açıklamalarda bulundu.
Onun pişman, e, pişman olması gerekmez ki. Zaten o, onlar bir suçtur yani. Onun pişmanlıkla bir alakası yok. Affedilmesinden ben karşıyım yani. Affedilmesinler.
Anda.
Kamuoyu yoklaması yapıyorlar herhalde.
Evet.
Nabız yokluyorlar. Fakat şu var. Hain kesinlikle affedilmez.
Peki hemen,
Bu, bu insanların affedilmesi söz konusu bile olmaması lazım.
peki yarın affedilirse ne ol, ne düşünürsünüz?
Yazıklar olsun derim. Yani bu kanunu, nizamı çıkartana yazıklar olsun derim.
Abi biz FETÖ'yü affetmeyiz ya. FETÖ ne affedeceğiz FETÖ'yü ya? FETÖ'nün Allah belasını versin ya. Görmüyor musun Türkiye'yi ne yaptı, ne hale getirdi ya? Kaç tane insan öldü, kaç tane şey yaptı. Bu FETÖ'nün neyini affedeceksin ya? Asacaksın onu böyle, hiç acımayacaksın. Direkt böyle, hiç acımadan.
İşte bu son seçim bunlar. Kaçan şu an kurtulur. Bunlar yavaş yavaş kopuşlar başlıyor. Çünkü zaten Fethullah Gülen operasyonu bunların kendisi zaten.
Nasıl kendisi?
Yani şimdi e, bunlar kaçıyorlar. E, seçimi kaybettikten sonra bu terse dönecek bu Fethullah Gülen olayları. Ya,
FETÖ ile barışma yöntemini mi hazırlıyorlardır sizce?
tabii ki. Tabii ki. Yani bunlar köprüden önce son çıkış olarak düşünüyorum. Yani hepsi hesap verecekler. Yani FETÖ'yü kullanaraktan hani bir kontrollü darbe olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani ben on beş Temmuz'da da çok inananlardan değilim.
Neden?
Yani e, olayların girişimi tabii yani e, Marmaris'te Erdoğan'ın olması, oradan eniştesinin haber vermesi.
Kontrollü mü yaklaşıyor?
Türkiye'de çok hani insanlar söyleyemese de e, FETÖ'nün siyasi ayağının şu anki iktidar olduğunu düşünüyorum.
Yani her şey koca bir yalan. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Anladım. Peki yani darbecilerin affedilmesi mümkün olabilir mi?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Yarın öbür gün affedilirse ne düşünürsünüz?
Valla bu ülkede bir şey, bir şey, herhangi bir şey mümkün değil demek istemiyorum. Bu ülkede her şey mümkün şu anda.
Peki bu tarz söylemler iktidarla FETÖ'yü tekrar barıştırma amacıyla mı yapılmaya çalışılıyordur? Hazırlanmaya çalışılıyor.
Zaten ben hala biat edildiğine inanıyorum FETÖ'ye.
Kim tarafından?
İktidar tarafından.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Hala beraberler mi?
Bence hala beraberler ve aynı yolda yürümeye devam ediyorlar.
Ne, var mı buna yönelik kan- söyleyebileceğiniz kanıt?
Yani ee, kanıt olarak değil ama ee, şey olarak var. Duygu olarak var. Kesinlikle öyle hareket ediyorlar çünkü. Yaptıkları her aksiyon bu adamların ekmeğine yağ sürdüğünü düşünüyorum.
Ya, o,
Özellikle Abdurrahman Dilipak, M H P lideri Devlet Bahçeli ve...
ya onlar ya onlar kafayı yemiş ya.
Neden?
Vallahi kafayı yemiş ya.
Neden abi?
Ülkenin ülken yok.
Affedilebilir mi sence darbeciler?
Neyi affediyorsun ya? Ülkenin dibine dinamit koyuyorsun.
Pişman oldukları için.
Ya bırak ne pişmanı, ben de adamı öldüreyim pişmanım. Almayacağım mı ceza? Var mı öyle bir mantık?
Ya Mustafa Kemal'in kurtardığı bu ülkeye sahip çıkalım ya. Bırakalım onlar safsataları ya. Gündem yaratmak için konuşuyorlar.
Affedilebilir mi sizce?
Olmaz. O gün soka o gün sokağa çıkan insanlar onu affetmez zaten.
Böyle bir ihtimal olabilir mi?
Beraber
Peki yarın öbür gün affedilirse ne düşünürsünüz?
bilmiyorum ki. Bu dünyada her şey oluyor biliyorsun.
Ki hatta Abdurrahman Dilipak dini örnekler vererek işte Hazreti Yusuf'un kardeşlerini affettiği gibi affedilebilir misal vererek anlatır.
Bu, bu tamam, bununla ilgili düşünce, bununla ilgili düşüncem.
Evet. Ne düşünürsünüz?
Şimdi eee, Türk toplumu bu kadar bence cahil olduğunu sanmıyorum. Halk en iyisini söyler. Ben sonuna kadar Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bir insanım. Şimdi iktidar, evet Cumhurbaşkanı başımızın tacı, sonuçta Cumhur'un reisi. Ama darbe geliyor, darbe geliyor, darbe geliyor diye diye kendine bir darbe çağrıştırdı ve darbeye ben kesinlikle birebir inanmıyorum. Çünkü darbenin hiçbir siyasi ayağı gözaltına alınmadı. Gariban askerler aldılar. Hatta bugün mahkeme o askerlere galiba emsal temsil edecek bir şekilde karar çıkarttı. Bunların suçu yok dedi. E, hiçbir e, şimdi bu darbe gerçek olmuş olsaydı bu darbenin bir başbakanı, bir cumhurbaşkanı, bir bakanlar kurulu olacaktı değil mi? Şimdi bunlar niye araştırılmadı? O yüzden ben bu darbeyi çok samimi bulamıyorum. Evet, iki yüz elli tane, iki yüz elli bir tane şehidimiz var. Saygıyla anıyorum. Ee, ama ve lakin bu darbeyi çok da gerçekçi bulamıyorum. Yani ne yazık ki tiyatro diyeceğim ben buna.
Anladım.
E, kendi kendine darbe yaptırdı çünkü e, gücü eline geçirmek istiyordu tam olarak.
Anladım.
Ben affedilebilir diye bakmıyorum olaya, affedilmesin de.
Neden bu tarz açıklamalar yapmış olabilirler sizce?
He, kendileri pişmandır veya o tarafa eğilimlidir.
Ama yok, bayağı aslında ki biri Cumhurbaşkanı'nın atadığı bir isim kendisi.
Onları destekliyordur. Olsun, olsun. Olsun. Cumhurbaşkanının yaveri de FETÖ'cüydü.
Hala FETÖ'cüler var mı Cumhurbaşkanı'nın yanında yer alan?
Onu bilemem ama halen halen siyasette de, idarede de, devlette de bana göre FETÖ'cülerin varlığına varlığına inanıyorum.
Olabilir mi ya da? Hala var mı?
Onlar zaten vatan haini olarak şey yapıyorlar. Sen vatan haini niye dışarı çıkartıyorsun ki? Bence vatan haini onlar yani.
İşte devlet e, onların pişmanlığından dolayı tekrar hayata döndürebilmesi adına kucaklayabilir. İşte hayatı tekrar yeniden topluma kazandırılması için.
Yeniden darbeye, yeniden darbeye teşebbüs etmeyeceklerine ne malum?
Peki yarın öbür gün salınırsa ne düşünürsünüz darbeciler?
Bence yanlış yaparlar.
iki yüz elli şehidimizin kanlarını akıtan zalimler e, tabii ki affedilemez. Abdurrahman Dilipak'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığıyla, birliğiyle, bölünmez bütünlüğü noktasında hassasiyetlerinin olmadığını, olduğunu sanmıyorum. Merak ediyorum.
Kendi kesimi noktasında çok iz-, takip edilen bir isim.
Vallahi kabul da ben takip...
Ve kendisi bu tarz söylemlerde bulundu. Ki dini örnekler vererek.
FETÖ'de daha fazla dini örnekler veriyordu.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kalkınması noktasında Fethullah Gülen de Dini örnekler veriyordu.
Hı hı.
Herkes onun peşinden koşuyordu. Her dini örnek veren devletimizin varlığı, milletimizin birliği noktasında hassasiyeti var demek midir? Öyle bir şey görmüyorum ben.
Anladım.
Öyle bir şey görmüyorum. Ee, acaba
Peki yarın öbür gün affedilirse ne düşünürsünüz?
e, affedilirse <laughs>
İktidarın FETÖ ile barışma ihtimali olabilir mi? Bunu hazırlıyor olabilirler mi?
vallahi e, şimdi iktidarın içerisinde de e, barışma arzusunda olanlar vardır diye tahmin ediyorum.
Gel abi.
Çünkü e, FETÖ'nün e, on beş Temmuz'dan önce bayraktarlığını yapan insanlarla e, A K P'nin içerisindeki insanların omuz omuza olduğunu ben görüyordum gözlerimle. Herkes de görüyordur mutlaka.
Hı hı.
Ama e, yahu o, e, siyasi ayak çıkmaz.
Siyasi ayağı hala ortaya çıkarılmadı bu arada.
Ne olur? Başka partilerdeki FETÖ mensuplarının hepsi hapishaneye tıkılabilir. Ama kendi işlerindekiler görevlerden alınır, uzaklaştırılır. Onlar tıkılmaz içeriye.
Anladım abi.
Onların dokunulmazlığı vardır yani.
Anladım.
Darbeciler zaten <laughs> işine gelenler affediliyor.
Affediliyor mu?
<laughs> Tabii.
Salındı mı hiç?
Niye üsttekiler yakalanmıyor? Alttakiler vatandaş yakalanıyor para yatırdı diye. Önünden geçti diye niye yakalanıyor? Hukuk yok yani, sıfır. Onun için güvenim yok ve haberleri dinlemiyorum.
Teşekkür. Kime güveniniz yok?
İktidar, iktidara yönetemiyor tabii, yönetemiyor.
O yüzden mi? Peki bu tarz söylemler iktidarı iktidarla cemaati tekrar barıştırmak için buna hazırlık mı yapıyorlardır bu söylemleri ortaya koyarken?
Valla barışsa ne olacak, barışmasa ne olacak? Türkiye'ye bir faydası yok.
Bir insan hainse içi neyse dışı da oydur. Ha bunun harici tabii ki e, hani derler ya nefsime uydum, şeytana uydum. Başımızdakilere aldandık reisin dediği gibi. Onlara bir şey demem. Hani uyanmışsalar af yolu olabilir. Ee, öbür türlü e, affedilmemesi lazım.
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Affedilebilir mi sizce?
Hayır. Devlete kim hainlik yaptıysa, kim düşmanlık yaptıysa en şiddetli şekilde cezalandırılması lazım. Ben affedilme, affedilmelerine karşıyım. Türk Dil Kurumu Başkanı da daha önceden istifa etmesi lazımdı. Cumhurbaşkanı'nın işte Cumhurbaşkanı kendine atadı.
Cumhurbaşkanı atadı kendisini.
Cumhurbaşkanı dedi istifamı çek derse dedi çekerim dedi. Daha ilk günü onun istifa etmesi lazımdı. Bence çok iyi oldu istifa etmesi. Çünkü
Peki bu, bu tarz söylemler yoksa FETÖ ile iktidarı tekrar bir araya getirmek ve barıştırmak için mi e, yoklama, yani kamuoyu yoklaması hazırlığı yapılıyordur sizce? Böyle bir ihtimal var mıdır?
olabilir de.
Ama ben yani Türkiye'ye karşı bir hainlik yapmış on beş Temmuz'da vatana, millete hainlik yapmış kişilerin affedilmesini ben asla kabul etmem, edemem de.
Yıllardır P K K var. P K K'nın yandaşları, ne bileyim yöneticileri, onları da böyle geri geldiği zaman bir şekilde affettiler. Yani şeyden dolayı. Ee, ne bileyim pişmanlıktan bilmem neden.
Abi şimdi mesela darbe, yani daha iki bin on beş, on beş Temmuz olabilir mi yani?
Bunlarda da olabilir yani. Olabilir diye düşünüyorum yani.
iki yüz elli bir şehit var darbe kalkışmasında ki hala hani FETÖ operasyonları vesaire devam ediyor.
Yani ya o ayrı ama tartışılır yani. Çok böyle şey değil yani. Ya var tabii ki var. O da
Siyasi ayağı hala açıklanmadı.
hani ben demek istediğim o da olabilir derken olur yani şöyle he, ben savunmuyorum.
Yani savunmuyorum ama yaşanılabilir mi?
Savunmuyorum yani.
Anladım.
Bence olmasın. Niye? Çünkü vatan hepimizin ama e, bir şeyler olduğu zaman kalkıp herkes ahkam kesmeye çalışıyor.
Peki olursa ne düşünürsünüz?
Bence olmasın yani.
Şaşırır mısınız?
Üzülürüm yani.
Anladım.